Değerli izleyiciler, merhaba. Her hafta olduğu gibi merhabayla başlayalım. Genel olarak internet üzerine doğaçlama yaptığımız konuşmalar, internet tiyatroculuğu üzerine ister istemez daha çok yapıtlara yönelik bir söyleşiye doğru evriliyor. Biraz Bulunmaz Tiyatro'nun yaptığı çalışmaların iz düşümünü dile getirmek istiyorum. Örnekse bu hafta daha önce duyurusunu yaptığımız gibi Henrik Ibsen'in yazdığı, Beliz Güçbilmez'in çevirdiği, Deniz Kitabevi yayınlarından çıkan Denizden Gelen Kadın üzerine bir çalışma yaptık. Bunu diğer videolarımızda görebileceksiniz. Belki bir zaman alacak kurgulaması. Bayağı yoğun bir çalışma yaptık çünkü. Geçen hafta kitabı oyuncuların ilk kez eline almasına karşın bir hafta içerisinde saptadığım bölümü neredeyse ezberlemişler ve ezber çalışması yaptılar. Daha doğrusu ezberledikleri bölümü gösteri biçimine getirdiler. Onu sundular. Dolayısıyla Denizden Gelen Kadın Bulunmaz tiyatroya bir ivme kazandırmaya başladı. Workshop çalışmalarımızı, işlik çalışmalarımızı, atölye çalışmalarımızı ivmelendirmeye başladı. Yani o anlamda ışık içinde yatsın. Henrik Ibsen'e çok şey borçluyuz. Tabii bu oyunu dilimize çeviren Beliz Güçbilmez'e de yine borçluyuz. Atölye çalışmalarımızı, işlik çalışmalarımızı ivmelendiren, hatta renklendiren bu çalışma, Denizden Gelen Kadın, bizde bir entelektüel yükselme duygusu oluşturdu. Daha önce yaptığımız çalışmalar, sıradan diyebileceğimiz yazarların yapıtlarıyla yürüttüğümüz içsel çalışmalar bir tıkanmışlık duygusu vermişti bize. Ne yazık ki Henrik Ibsen gibi, William Shakespeare gibi, Molière gibi Ustaların yapıtları bilinen ya da bilinmeyen nedenlerden her zaman rastlanılan bir durum değil. Yani Türkiye'de yine ister istemez ülkemize getireceğim. O denli sıradan, basit, kurgu ve kurmaca yoksunu yapıtlar, yapıt demeye dilim varmadığı şeyler var ki, yine örnekse mutlaka bana küfür etme isteği içerisine girecek olan bu söyleyeceğimi duyunca Tuncer Cücenoğlu'nun yapıtları, özellikle Çığ adlı pespaye oyun Türkiye tiyatrosunu o denli aşağı çekiyor ki ister istemez yine Coşkun Büktel'in Teopa adlı yapıtı o denli yukarı çekiyor ki Türkiye tiyatrosuna müthiş bir gerilim oluşuyor. Bu gerilimin tiyatromuzdaki iz düşümü bizi aşağıdan, basitten, Lut Gölü'nden yana tavır almaya değil, yukarıya Everest'e doğru yönelen bir çalışmaya yönlendiriyor bizi. İşte bu Lut Gölü'ndeki Çığ oyunuyla Everest Tepesi'ndeki Teopa oyunu arasındaki çizgideki evrensel yapıtlara yönelme gereksinimi duyuyoruz. Ne kadar evrensel nitelikteki yapıta ayağımızı bastığımız zaman o kadar yukarı çıkacağımızı biliyoruz. İşte Denizden Gelen Kadın, yakın zamanda başlayacağımız Biz Ölüler Uyanınca, Ümmühan Kahraman Güneş'in çevirdiği, Henrik Ibsen'in ölmeden önce yazdığı son yapıtı, onu da ele alacağız. Bunlar bizde müthiş bir estetik haz duygusu geliştiriyor. Dolayısıyla Bulunmaz Tiyatro'yu, tiyatromuzun türevleri olan tiyatro oyun sitesini, oyun dergisini, sitelerimizi, izleyicilerimizi de yukarı doğru çeken bir estetik düzlem oluşuyor. Evet, bu içsel çalışmalarımızın propaganda çalışmaları, propaganda söylemi bu. Bunun dışında yine internetteki olsun, selülozik ortamdaki olsun, yayıncılığa şöyle bir kısaca bakalım.